Azra, sana sürprizim var.
Tamam, geliyor.
Azra'nın sürprizi hazır.
<laughs>
Azra'nın sürprizi hazır.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Neler almış annen sana sürpriz?
Bunu almış, bunu almış, bunu almış, bunu almış, bunu almış. Lemas bunu almış, ne içecek almış.
Aa, ne kadar güzel.
Ben ilk önce bunu açacağım.
Onu açacaksın, tamam. Yemek mi istiyorsun?
Evet. Yemek istiyorum.
Olur.
Şuradan içtim.
Yiyebilirsin.
Bakalım içinden neler çıkacak.
Bakalım neler çıkacak içinden Azra. Azra çok mutlu oldu. Sürprize, değil mi Azra?
Evet.
Azra'nın sürprizi. Çikolatalı dondurma mı Azra o?
Evet, çikolatalı dondurma. Küçük ama.
Küçük mü?
Evet.
Ne kadar güzelmiş onun üzerinin süsleri öyle.
Ellerim çikolata oluyor.
Çikolata mı oldu ellerin? Tamam. Yardım edeyim mi?
Evet.
Tamam, olur. Ha, ne çıktı Azra orada?
E böyle e, eş çıktı, böyle değişebiliyor böyle yaptığında.
İçinde ne resmi var?
E, dinozor çıkıyor, sonra kaptan gibi bir şey çıkıyor ama ben bir şeyleri bilmiyorum. Sadece dinozoru biliyorum.
Ha, dinozor çıktı, tamam. Beğendin mi sürprizi?
Beğendim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tintine basmayı unutmayın.
Neler var başka Azra?
Like atmayı da unutmayın.
Evet, neler var Azra başka?
Bunu başlarını lütfen.
Evet, cips var, çikolata var, meyve suyu var.
Sonra çikolata, e, sonra kimden sürpriz?
Sürpriz yumurta mı yoksa?
Evet, kimden sürpriz yumurta?
Aa, çok güzel, afiyet olsun. Afiyet olsun Azra.
Neler yiyorsun öyle?
Ee, küçük ee, çikolatalı dondurma yiyorum.
Evet. Afiyet olsun. Şimdi sürpriz yumurtanı mı açmak istiyorsun? Tamam, onu mu yemek istiyorsun? Tamam.
Şimdi de bunu açacağız. İlk önce bunu yiyeyim.
Azra ikinci çikolatalı dondurmasını yiyor. Değil mi Azra?
Evet.
Çok mu tatlı?
Çok tatlı, canım çekti.
Afiyet olsun.
Yedim bitirdim.
Yedim bitirdin mi? Afiyet olsun. Şimdi?
Bunu açıyorum.
Olur.
Wow, iki tane.
Ne çıktı iki tane içinden?
Ee, sürpriz yumurta çıktı.
Evet, sürpriz yumurta.
Şimdi açalım bakalım arkadaşlar. Siz de gelin. Wow.
Evet.
Allah. Durma.
Dikkat et. Ay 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 ay.
Çikolata daha döküldü.
Kırdı. Evet. Oyuncak mı var içinde onun Azra?
Evet.
Açabildin mi? Açıvereyim mi ben?
Açıver. Açtım.
Açtın mı? Ne çıktı içinden? Evet.
Oyuncak çıktı.
Oyuncak çıktı. Neler varmış bak bakalım bir.
Hem şunu koyayım da dur. Neler varmış şöyle dökeyim bir de.
Dök bakalım neler çıktı içinden.
Ha şey çıktı.
Takabilecek misin?
Evet, dur.
Ne o Azra?
Ee, değişik bir şey işte. Değişik bir şey çıktı.
Değişik bir şey. Tamam. Tak bakalım hadi ne olacakmış o bakalım. Takabilecek misin? Takıvereyim mi?
Tıkla.
Göster bakalım bir ne çıktı Azra. Evet.
Evet. Şimdi mavi bir şey çıktı. Böyle değişik bir şey. Şimdi ikinci yumurtamıza geçtik.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok beğendim sürprizimi.
Çok beğendim sürprizini. Afiyet olsun.
Şimdi ikinci yumurtamızı açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım açalım bakalım ne varmış.
Ne varmış bakalım onun içinde de sürprizde.
Tamam. Şöyle açalım. Allah. Bak.
Evet, oyuncak çıktı onda da değil mi Azra?
Evet arkadaşlar açtım.
Açtın mı Azra? Tamam, neler var bakalım ona da.
Kedicik gibi bir şey çıktı.
Kedicik mi çıktı?
Aa işte bu kedicik çıktı herhalde.
Tak bakalım hadi.
Başka kedicik mi çıktı bu? Anlamadım ki.
Anlamadın mı? Tamam.
He, bu kedicik. Aa! İşte tam şu kedicikten çıktı.
Kedicikten mi çıktı? Tamam.
Evet baksana beyaz gözlü de.
Beyaz gözü var. Tamam.
Başka parçası var mı? Bu kadar parçası.
Bu kadar mı? Tamam. Oldu mu?
Oldu, takabildim.
Evet. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.